Sizin bundan sonraki çıtayı nereye koydunuz hedefi?
Valla şu anda işte gördüğün gibi enerjim yerine geldi. Ameliyat oldum, dinlendim, tatil yaptım.
Botoks yaptırmışsınız, çok güzel.
Botoks yaptırmadım. Vallahi botoks yok. <laughs> Botoks falan yok hocam.
<laughs> Yok ya, şaka.
Bu ameliyat var yani, botoks yok.
Şaka yapıyorum, geçmiş olsun.
Moralimiz yerine geldi. Enerjimiz iyi, her şeyimiz iyi. Tekrar hayata döndük, rahatız, kafamız rahat. Önümüze bir proje gelirse bakacağız hocam. Kafamıza uygun, başarılı olacağımız bir şey gelirse değerlendiririz. Ama sana daha en önemlisini söyleyeyim ben. Ben daha çok şampiyonluk kupa kazanırım, sana söyleyeyim. Bunu bak burada söyleyeyim şimdiden daha. Bak bunu on sene sonra konuşuruz tekrar. Bak bugün söylüyorum. Bizim ekibimiz daha çok şampiyonluk ve kupa kazanır. Unutma bu dediğimi de. Bunu yazın. beş sene sonra, on sene sonra tekrar konuşacağız bunları. Allah ömür verirse yani.
Bunu geleneksel Sergen Yalçın'la kaçıncı az önce konuştuğumda konuşuruz sizce?
Böyle giderse onuncu falan. Başka programa çıkmıyoruz ki. Bağladın bizi zaten buraya. Millet de buradan herhalde çok büyük bir şeyler alıyoruz falan.
E ne güzel oluyor işte hocam.
Bunun hocanın ne işi var her sene programda falan diyorlardır. Zannediyorlar ki buradan büyük para götürüyor falan zannediyorlar herhalde. Bedavaya çıkıyoruz. Bunu da söyleyelim de. Buradan bir şey aldığımız yok. Bir beklentimiz falan yok yani. Bilsin herkes. Program, seninle program yapmak güzel, anladın mı? Sen iyi bir televizyoncusun, iyi bir gazetecisin.
Sizinle de öyle hocam. Sağ olun. Sağ olun hocam.
Kimseyi kırmıyorsun, kimsenin üstüne gitmiyorsun. Ben de inşallah konuştuklarımla kimsenin üstüne gitmemişimdir yani. Çok doğal şeyler söyledim.
Durun bir reklama gidiyoruz. Daha program bitmedi. Size soracağım daha bir sürü soru var.
Ha.
Yani sizin yarınlarınıza, planlarınıza dair buradan soracağım bir sürü şey var.
Ben unuttuğum bir şey kaldı mı benim acaba?
Bir reklama gidelim. Bilmiyorum.
<laughs>
Arkadaşlara sorarsanız <laughs> muhtemelen bir heyetle gelmişsiniz çünkü <laughs> uzman heyetle onlar size şey yaparlar muhtemelen. Hocam siz yorumculuk yapacaktınız. Hatta beraber yapacaktık. Öyle haberler var. Ne oldu sahiden bizim o iş?
O iptal oldu sonra. Neden bilmiyorum. Acaba seninle bir alakası var mı bunun bilmiyorum.
Benimle ne alakası var? Benimle hiçbir alakası yok.
Yorumculuk kısmına e, geçmek istemiyorum. Bugün de burada zaten yorumcu olarak bulunmuyorum hocam. Ben yorumcu değilim. Teknik direktör değilim. Demin de söyledim. Ben T C vatandaşıyım. Burada vatandaş olarak bulunuyorum. Ve konuştuğum her şey de beni bağlar. Kimseyi de bağlamaz. Kimseyi de yani şey yapmasın, kimse üstüne alınmasın konuştuğum şeyleri.
Biz yorumculuk yapmayacak mıydık? Bir ara öyle bir şey vardı ama konuşuluyordu.
Vardı, bir planımız vardı ama sonra ya ben istemedim derken çok yorumculuk yapmak istemiyorum ya, açık söyleyeyim.
Siz istemediniz. Benim de sizden başkasıyla yapasım yok vallahi.
Ya, evet.
O yüzden.
Çok aslında çok güzel olurdu ama ben teknik direktörlük yapmak istiyorum ya.
Hmm.
Bu öteki boyuta geçmek istemiyorum çok. Yani o boyut şu anda benim şeyimde değil yani. Hani nasıl söyleyeyim, heyecanım yok o işle ilgili.
Hmm.
Yani ben teknik direktörüm. Artık bu işe girmişim, bu yolda devam ediyorum. Ya bari bir işe girdik, sonunu getirelim diye.
Bizim çok bizim çok havamız oldu.
Kafamda düşünüyorum. <laughs>
Sizi ben unutulmazda misafir ettim bizim Kafa T V'de.
Evet, orada da yaktın bizi, evet.
Evet, sizi biraz yaktım orada.
Çok güzel oldu o.
Orada bayağı hocam orada yorumculuğa başlıyor diye bir yandan tabii şey yapanlar da oldu ama diğer taraftan da bizim çok havamız oldu sayenizde. Ama şu da var, e, bugünkü programda da görüyoruz. Şu anda önümde e, tabii sosyal medya yanıyor. E, binlerce insan seyrediyormuş sadece YouTube üzerinden programı. Bir yandan da size karşı tabii taraftarın müthiş bir özlemi var. Yani bunu da görüyoruz. Siz de bunu çok hissediyorsunuz tahmin ediyorum.
Ya şimdi bakın, Taraftar sevgisi. Taraftar sevgisi menfaatli bir sevgi olamaz hocam. Bunu unutma. Olamaz. Sana bir örnek vereyim. Bunu anlatırken. Taraftar, ben imza attım. Bana dediler ki imza töreni var. Bunu anlattım mı daha önce?
Hayır.
İşte yarın imza töreni yapacağız. Ben dedim ki ya ne imza töreni? Nereden çıktı bu statta imza töreni? Dedik ya kim gelecek stada yani bizim imza törenine? Ne alaka falan dedik biz.
Futbolcu imzası gibi oldu.
Dediler ki yapalım. Ya ertesi gün bir imza törenine gittik. Ya kapıda beş yüz metre statta kuyu. Ben şoka girdim görünce.
Abi.
Stada sahaya çıktım. İnanamıyorum ben tribünleri. Ya ben dedim ki ben taraftarım. Beni bu kadar sevdiğini bilsem ben on sene önce kapıda yatar da gelirdim buraya. Ben nereden bileyim ben bu kadar böyle bir sevgi olduğunu, böyle bir özlem olduğunu ben bilmiyorum ki. Ben bilsem on sene önce gelirdim, antrenörlüğe başlardım zaten. Niye başlamamışım dedim antrenörlüğe daha önceden. Ya inanılmaz bir bizde şok etkisi yarattı. Yani hiç beklemediğimiz bir durum ortaya çıktı. Ama en güzel tarafı ne biliyor musun? Taraftar gel dedi, geldik. Hocam karşılığını da verdik.
Evet.
Bak karşılığını verdik.
O sene o imkansızlıkta üç kupa be hocam.
Biz, ha, biz, ha, biz karşılığını verdik. En mutlu eden tarafı da ne biliyor musun? O Göztepe maçının beş dakikanın o uzatması verildiği an Murat Hoca ile kenarda duruyoruz. Hakem beş dakikayı kaldırdı. Dedim saate basın çabuk. Saate bastılar. Ya o beş dakika var ya, bak sana yemin billah ediyorum elli sene gelmediyse bize. Bak elli sene geldi bize o beş dakika. Bir, işte bir dakika otuz saniye, bir dakika elli saniye, iki dakika yirmi saniye, iki dakika kırk saniye, üç dakika on saniye, üç dakika elli saniye, üç dakika seksen saniye. Ulan bitmedi mi maç diyoruz hala. dört dakika yirmi saniye. Bak sana maçı kaçıncı saniyede bitirdiğini söyleyeyim mi? Maç ne zaman bitti hocam? dört elli sekizde maç bitti. dört elli sekizde maçı bitirdi. Bak o kadar saniye sayıyoruz biz. Biz zaten maç bitti. Biz inanamıyoruz. Yani biz ya biz şampiyon olduğumuza inanamıyoruz zaten o an. Şoktayız yani. Ya nasıl bu nasıl olabilir diyor. Bizim için o kadar büyük bir şey ki o anda o yani. Ya hayatta belki de yani böyle bir duyguyu daha ne zaman yaşayabilirsin? Yani milyar doların olsa böyle bir duygu yaşayamazsın hocam. Milyar doların olur, özel uçak alırsın. Anladın mı? Ev alırsın, saray alırsın, arabaya binersin, Dubai'de yaşarsın, Amerika'da yaşarsın, Londra'da yaşarsın. Ama bu duyguları yaşayamazsın. Doğru mu? Milyar doların olsa bu duyguyu yaşayamazsın.
Abi mümkün değil.
Ya ben bu, biz bu duyguları yaşamışız. Ya daha ne isteriz ki biz yani? Ben ekibim de aynı şekilde benim yani. Biz daha ne isteriz yani? Biz bu duyguları yaşamak kolay mı yani? Kaç kişi yaşayabilir bu duyguları hocam? Biz böyle bir pandemi döneminde, tarihin en uzun sezonunda, bu kadar sıkıntının içerisinde, bu kadar imkansızlığa rağmen biz şampiyon olduk hocam. Bütün kupaları aldık.
Evet.
Bitti. Bunu kimse değiştiremez. Bitti hocam konu. Konu kapandı. Öyle mi? Yarın gelir birisi yaparsa aynısını tekrar konuşuruz. Öyle bu işler öyle şeyli olmuyor yani. Birisi gelirse yarın bunları yaparsa konuşuruz hocam tekrar.
Reklama mı gidiyoruz?
Ya birisi de yaparsa zaten sadece bizi egale edebilir yani.
Hocam.
Fazlasını yapamaz. Türkiye'de zaten üç tane kupa var. Başka yok yani.